Ceylanpınar İlçe Devlet Hastanesi acil servisine başvuran, bulunduğu seviyeden düşüp kalça kemiğini kıran yüz beş yaşında kadın hasta Hansi El Hilo yapılan başarılı kalça ameliyatıyla yeniden sağlığına kavuştu.
yüz beş yaşındaki kadın hasta kalça kırığı nedeniyle başvurduğu Ceylanpınar Devlet Hastanesi'nde başarılı bir ameliyat gerçekleştirildi.
Kalça intertrokanterik kırık tanısıyla e, ameliyatı hazırlayıp aynı gün ekibimizle organize olup ameliyatını gerçekleştirdik. Ameliyat sonrasında erken komplikasyon gelişmedi. E,
Ameliyatı gerçekleştiren ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Alper Aziz Tekin yaptığı açıklamada, hastamız yüz beş yaşında, olduğu seviyeden düşme sonrası kalça kırığı nedeniyle acilimize başvurdu. Acilde değerlendirildikten sonra
hastamız yüz beş yaşında, olduğu seviyeden düşme sonrası kalça kırığı nedeniyle acil
kalça intertrokanterik kırık tanısıyla ameliyatı hazırlayıp aynı gün ekibimizle organize olup ameliyatı gerçekleştirdik.
ekibimizle organize olup ameliyatını gerçekleştirdik. Ameliyat sonrasında
Ameliyat sonrasında erken komplikasyon gelişmeyen hastamız servise alındı.
postop birinci günde takip ediyoruz. Genel durumu iyi, parsiyel basarak ayağa kaldırdık.
Servisimizde şu an post-op birinci günde takip ediyoruz. Genel durumu iyi. Basarak ayağa kaldırdık. Bir süre takip ettikten sonra taburculuğunu planlıyoruz dedi.
Nedeniyle acilimize başvurdu. Acile değerlendirdikten sonra kalça intertrokanterik kırık tanısıyla e, ameliyatı hazırlayıp
Hasta yakınları yüz beş yaşındaki annelerinin yapılan başarılı kalça ameliyatı ile ayağa kalkmasından dolayı doktor ve hastane idaresine teşekkür ettiler.
aldık. Servisimizde şu an postop birinci günde takip ediyoruz. Genel durumu iyi, parsiyel basarak ayağa kaldırdık. Bir süre takip ettikten sonra taburculuğunu planlıyoruz.